Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte birinci oluyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerin oyunlarıyla devam ederken PAPER.İO diye bir oyun oynayacağız. Ha güzele benziyor, böyle haritanı büyütme, kendini genişletme, yok sağa kaçma, yok sola kaçma, değişik bir oyuna benziyor. O zaman abone ve like beleşken arkadaşlar, paralı olmadan bence abone ve like atın. <laughs> O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Oyun zaten kendi sitesi PAPER.İO. Burada ismimi yazmamı istiyor. Buraya ne yazayım? Çekici ZeThron yazalım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
ZeThron yazıp burada da nam salacağız arkadaşlar.
Bakacağız, göreceğiz.
Bu arada burada da skinler falan var. Among Us var. Stay Safe var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Güzel bir şeyler yok mu? Karpuz var lan. Lan karpuzu çok severim oğlum ben. Karpuz aldık. Play deyip başlayalım. Vay reklamını.
Anasının.
Evet hemen başladık arkadaşlar. Karpuz olarak buradan nam salmamız lazım. yüzde sıfır virgül otuz beşlik bir kısma hitap ediyorum şu an. Birinci olan adam da yüzde onluk bir kısma hitap ediyor. Lan oğlum o kim ya? Ben şimdi birazdan tokatlarım onu.
Bak sen!
Yavaş yavaş büyüyüp yavaş yavaş gelişeceğim. Haritanın da hemen hemen alt kısımlarındayım. Bak yavaş yavaş büyümeye başladım. Yüzde birlik bir kısımdayım.
Of erkek!
Oğlum böyle giderse akşama kadar uğraşmam lazım benim onun için. Neyse dur, iyi olacak, halledeceğim birazdan. Bunların buna değdiğimiz zaman adamlar patlıyormuş. Az önce öğrendim bunu. Kendime de değdirmemem lazım bunu. Kendime değdirmeden ilerlersem burada büyüme şansım daha yüksek. O yüzden çok açılmayacağım. Böyle kısa kısa hareketler yapmak. Bu oyunun en mantıklı şeyi, kendime de değersem kendim de ölüyorum arkadaşlar. Onu da keşfettim. Eğer de değseydim var ya mal gibi. <laughs> Şu an aşağı doğru bir imparatorluk kurmuş gibi bir şey oldum bak. Bu aşağı benden soruluyor. Adamın da ırzına geç.
Ay anasını.
Allah belanı versin. Adam içime kadar girip bastı bana ya. Çıldırtacak beni. Sen miydin lan o? Ah ah ben vurdum adama.
Aferin.
Tertemiz oldum. Buz gibi oldum şu an var ya. Ya nasıl rahatladım. Bekle şu köşeden oynayacağım ya. Kimse benim arkamdan sağımdan solumdan gelemesin. O adamı patlattılar, önümdeki adamı. Kim patlattı oğlum? Adamın ağzına sıçtılar. Ah hayır hayır hayır. Amerikan bayrağı mı? Kaptan Amerika. Bak sana basarım. Sana basarım. Bak böyle içine girerim. Sana yol vermem oğlum burada. Ah ne?
Salak yemin ederim.
Kendi kendime çarptım oğlum. Çıldıracağım. Oğlum milletin gelip benimle uğraşmasına gerek yok ki. Ben kendi kendimi imha ediyorum anasını satayım. Hop adama girdim. Girdim adama. Ya.
Ağlama hadi oyna.
Çok uzattım. Mesafeyi çok uzattım ama. Hep o yüzden oldu. Hep böyle saçmalıklar yani. Evet şu an birinci adam yüzde dokuzluk bir kısmı kaplıyor. Biz daha yüzde sıfır virgül elli.
Nasip de varsa.
Böyle giderse çıkmaz ayın son çarşambası bu adamla birlikte bu oyunu bitirebiliriz. Nasıl bir taktik izlesem bilmiyorum ki. Şöyle gımıl gımıl mı yapsam? Gımıl gımıl tamam iyi hoş biter de. Ne zaman biter yani? Bir de insanların bana değmemesi lazım. Şimdi bana değdikleri zaman ölüyorum. Hadi insanlara geçtim, bir de ben gelip kendi kendimi ben kendimi imha ediyorum ya. Aa herkes düşmüş şu an. yüzde onluk adam düşmüş.
Şu an köşedeyim arkadaşlar. Şuralara dokunsak direkt alamıyoruz mu acaba ya? Büyükçe açmak istiyorum aslında da biri gelir dokunur beni patlatır diye korkuyorum valla. Bak biri yanımda. Bu ne cesaret kardeş, sen benim yanımda falan hayırdır? Sen beni görmüyor musun burada çalıştığımı? Bu ne cesaret ya, adamlara bak. Arkadaşlar bu arada dördüncü sıraya çıkmış bulundum. Aha beşe düştüm geri.
Ay anasını.
Ay ağzımın lan. Ah, ah, yaptıştım o kadar şerefsiz. Ağzına tükürdüm ya. Nereden bir anda karşıma çıktı? Ya reklamına da başlayacağım.
Siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha?
Olacak iş değil. Vallahi olacak iş değil ya. Gerçekten. Oha bastım. Bastım. Bir tanesini iyi bastım, iyi girdirdim, geçirdim.
Hey!
İlk defa yüzde dörtlük bir şey görmüştüm ya. Ayıp kardeş ya. Bu yapılır mı ya? İnsan insana yapmaz bunu ya. Bir emek harcamışız orada, bir emek vermişiz ya. Abicim oyun tam bir kahpelik üzerine yapılmış bir oyun. Yani burada kahpelik diz boyu. Burada iyi olan kazanır diye bir şey yok. Saplayan kazanır burada. Ah vurdum. Ne? Nasıl lan?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vurdum ben onu az önce. Adamın adama vurdum ölmedi ya. Saçmalığa bak. Bu şerefsiz o, bu şerefsiz. Sen var ya, sen hak ettin bunu. Sen bunu hak ettin. Sana var ya bu müstahak. Senin bütün bölgeni alacağım. Bütün bölgeni düşürüyorum bak. Adam ooo biri sapladı adama. Biri adama iyi sapladı bak. Oh biri bir dakika bir dakika bir dakika. Biri benim bölgemi çalıyor, şu itme. Hayırdır kardeş sen? Senin benimle bir sıkıntın mı var? Gel bakayım gel sen. Adamın ucu gözüküyordu ya. Çıkmış şerefsiz. Bilsem basardım gidip. Hayır. Aha vurdum. Kaybol lan. Kaybol lan, sen kimsin oğlum? Adamın içinden geçerim ben diyorum işte. Bunlar da hala anlamıyor. Yalnız şu yüzde dörtlük bir şeyi daha bitiremedik. Sol üstü de takip etmem lazım. Benim malzemelerimi de çalabilirler. Her an benim bölgemi yağmalayabilirler. İlk defa yüzde dört. yüzde dört olduk. yüzde dört nokta kırk. Biraz da milletin ırzına da geçtim de milletin yerinin ırzına geçtim. Yapacak bir şey yok. İyi olur. Kimse beni patlatmadan böyle değişik şeyler yapıyorum yani şu an. Bak. Bak şerefsizin biri benim yerimi ele geçirmeye çalışıyor. Sen kimsin lan? Patlatırım tamam. Oh patlatamadım lan. Patlattım, hadi görüşürüz kardeş. Nonniş lan bunlar. Bak biri daha. Bir erkek daha. Sana da basarım oğlum. Oğlum ben ne yaptım? yüzde altı olduk. yüzde altılık bir oran elde ettik. İlk defa bu kadar çabuk büyüdük. Bu kadar yüksek büyüdük. Kimse bana dokunmasın. Onun ağzına gel bakayım, gel gel gel. Hadi gel ha. İlla diyorsun ki Enes abi gel bana bas. Enes abi gel bana bas diyorsun illa yani. Böyle mi olalım kardeş? Böyle mi olalım yani? İlla sana basayım mı ya?
Sakin ol.
İşte kral benim. Birinci benim oğlum. Adam olacaksınız lan. Hepiniz adam edeceğim oğlum ben. Hepiniz adam edeceğim burada. Gel gel gel. Gel sana da basayım gel. Oh biri birinciliğim elim, elimden almış. Aa patlattılar onu. <laughs> Patlattılar onu, hiçbir şey yapmama bile gerek kalmadı. Çok iyiyim lan. Lan çok iyiyim oğlum. Nasıl ele geçirdim her yeri böyle. Abicim hiç hırs etmeye gerek yok. Sanki benim bölgemi çalıyorlar, gasp ediyorlar gibi hissediyorum ben.
Ne?
Yok be abicim.
Nasıl oğlum? Lan nasıl? Nereye dokundu? Lan oğlum ben o kadar yaptım, o kadar büyüttüm. Ucunu bile göstermeden nasıl kaybettim ben ya? Ya vallahi saçma. Ya çok saçma ya.
Ağlama hadi oyna.
Neyse biraz cesur oynayacağım ya. Hızlı büyümem lazım. Hızlı büyüyeceğim. Öyle gımıl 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 gımıl. Nereye kadar ya? Aha yüzde üçlük bir kısım elde ettim öyle. Hemen hemen hemen. Çok güzel. Çok seri bir şekilde yapacağım bunu var ya. Patlatan olmazsa, beni fark edip patlatan olmazsa çok hızlı bir şekilde büyüyebilirim. Şu an beni fark eden olmadı daha. yüzde beş oldum. beş altmış beş. Şu an var ya bildiğin kumar oynuyorum. Şu an bildiğin kumar oynuyorum yani. O kadar hızlı büyümeye çalışıyorum ki bildiğin kumar oynuyorum. Yani her an patlayabilirim ama işte bendeki cesarete bak. Bendeki cesarete bak işte. Lan yine mi sen lan? Oğlum seni kaç defa patlatacağım lan ben? Sen bıkmadın mı benim yanımda oynamakta hala? Bu da hiç bıkmıyor benim etrafımda dolanmaktan. on defa patlatmışımdır neredeyse. Adam hala benim etrafımda dolanıyor. Bak bir dakika. Bak senin ağzına sıçarım. Nasıl benim yerimi gasp ediyorsun lan sen? Şerefsize bak. Sen kimsin oğlum lan? Oğlum burada bir kral var. O da benim. Adam yüzde on üç yapmış oğlum. Ben de diyorum hala neden bu adamın üstüne geçemedik? Çünkü adam yüzde on üç yapmış. Bak şöyle geniş alacağım. Hop bunu da aldım. Hop burayı da aldım. Hop burayı da aldım. Aa patlattım adamı. Nasıl oldu oğlum o? Aa bunu da patlattılar. Oğlum herkes patlıyor patır patır. Çok iyi lan. Şu an var ya çok iyi oldu oyun. Şu an sekiz. Aa birinciyim. yüzde on yaptım. Yok abi bu taraftan açmayacağım ya. Köşeden açacağım dur. Köşeden açarım baba, kafam rahat olur. Vallahi kafam rahat olur. Adam beni fark etmedi. Eşek beni fark etmedi. Gel gel gel. Ah basamadım. O bana bastı. Ya oğlum ya. Adam nasıl bastı bana ya? Ya var ya. Ah ben de adama bastım. Kaybol lan. Aynı adamdı, aynı adamdı. Adama iyi bastım. Bu arada oğlum kimse gelip dokunmadı. Yüzde ikilik bir yere hemen ele geçirdim. Oğlum şöyle köşeden ilerlersem kimse görmüyor herhalde beni ya. Oğlum ah vurdum. Ananı, ananı basma bana, basma bana, basma. Basma basma. Vallahi eşekmiş. Yemin ediyorum eşek. Bu kadar daha eşek bir adam görmedim ben. Ah ucu ucuna ucu ucuna kurtardım. Yemin ediyorum. Ah oğlum bu, bastım adama niye olmadı? Dur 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 şimdi basacağım adama birazdan. Adam anını kolluyorum şu an. Adam beni fark etmeden şuradan bir büyük daha açarsam güzel olur. Oğlum bunlar non iş lan. Ben boş telaşlanıyorum. Şuna baksana. Ben burada yapıyorum ediyorum, vuruyorum çalıyorum. Hiçbirinin haberi yok. Dünyasında, <laughs> dünyadan haberleri yok lan bunların. Bak yüzde dört nok. Aa şerefsize bak. Oğlum basarım lan sana. Benim bölgemi çalıyor lan. Lan sen kimsin lan? Bura bizim mahalle oğlum. Çacağım böyle oyuna. Abi bu bana sinir stresten başka bir şey getirmiyor. Vallahi vallahi sinirlendim iyice. Evet bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.